Seviyorum de. Hayır. Seviyorum de. Hayır. Seviyorum de ulan. Hayır. Seviyorum de ulan. Seviyorum. Yalan söylüyorsun.
Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben UAsman. Bildiğiniz gibi gün itibariyle Zula'ya tokat geldi. Bekleniyordu zaten. Ee, bu arada ben de Güven'in hesabındayım. Oyun karakterindeyim. Ee, sağ olsun. İzin verdi ve tokatlamaya başlayacağım şimdi. Ve bir tokat geldi. Al sana bir tokat daha.
Sese bak ya.
Sesi biraz açayım şöyle. <laughs> Küt! Aa! Lan oğlum muşladı çok. Al sana. Lan! Bu arada bize kimler eşlik ediyor bizim odada? Benim e, ben kendim eşlik ediyorum <laughs> Reşa'yla. Arkadaşlar e, Lyra var, Dark Knight var, Blue var derken arkamızdan bıçaklandık sıfır sekiz tarafından. Rexy var ve Eren Bey var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Temiz iş.
Aleykümselam.
Lan tek yemedi lan. Bir de şey var.
Aleykümselam.
Hayati var.
Abi
Oo! Al sana bir.
Abi sunucuda kaç?
Lan lan.
Sese bak sese.
Lan tokat yapıştıramadım, gel buraya. Lan arkamdan vuruldum bak, kendi, kendi karakterimden arkamdan vuruldum.
Abi o nasıl ses, çok sesi çok güzel ya.
Çat çat çat.
Tam tokat ya.
Lan.
Temiz iş.
Za. Bak arkamdan vuruldum yine ya meyve bıçağıyla. Çatır çutur vuruyorum ya. Küt.
Temiz iş.
Abi herkes senin çardayım video çekiyorum zannediyor, herkes bana şey yapıyor ya.
Ya Allah'ım ya. Evet arkadaşlar şu an tokatlamaya biraz ara verdik maalesef. Takıldı lan orada bende.
Ya bu Sıla tam bot ya.
Ağlama.
Ah ah za.
Temiz iş.
<laughs>
<laughs>
Lan.
İki kişi.
Gel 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 sen de gel.
Üç kişi.
Aa işte bu işte bu.
Sese bak.
Lan adamda lag mı var bende? Bende lag oluştu yine lan. Bak lan adama nereden?
Ufuk abi.
Allah Allah. Son zamanlarda videolarda biliyor. Bak bak bak. Evet arkadaşlar, diğer videoda lagım olduğu için onu kestim. Onunla başladım derken arkamdan vuruldum. Ee, neyse. Ciğerini sökmeye gidiyorum. Sıla.
<laughs> Tabii.
Küt lan. Ah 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 ah.
Aa!
Gel gel kaçma gel.
Gel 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 gel.
Lan hayır. <laughs> Ah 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 ah.
Yalana bak.
Yapıştırdım tokadı. Bu, bu da bunu dönmesi lazımdı lan. <laughs> Oo, arkamdan vuruldum. Sıla yediği tokadı biraz kendine gelmesi zaman olur.
Kalma tokat ne öyle ya?
Ya.
Lan tokadı yapıştırdım ama. Ah ah.
Temiz iş.
Lag var la, bu kim?
İki kişi.
Ankaralı, sende lag var kardeş. Hayat.
Aynen.
Lan
Lan lan ne oluyor?
Ağlamayın beyler, bayanlar.
Üsül.
Evet arkadaşlar, şu an aşağısı gözüküyor lan.
Temiz iş. İki kişi.
Al sana bir tokat. Osmanlı tokadı, gel gel gel. Al sana lan. Al sana, gel gel. Başka kim var, gel. Sen de al. Çok güzel şaplak.
Ya
Sen nereye gidiyorsun, gel gel. Uf! Lan oğlum. Bir sopa geçirmiş. Yok böyle bir şey. Lan vurdum lan. Umut Musa Gök Gökaysa selam demiş. Buradan selam olsun.
arkandayım, arkanda arkanda.
Herkese selam. La.
Ya.
Zı adam seni vurdu.
<laughs>
Temiz iş.
Of! Bu bey beni çok pis vurdu.
Tek yemedi.
Nice. Küt.
Temiz iş.
Arkandayım, arkanda, arkanda. Arkanda adam var.
Arkanda arkanda arkanda.
Lan senin de arkanda, senin de arkanda.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ya burası çok, ya deyim yerindeyse çok boktan bir yer ya.
Ha gel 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 gel. Gel gel.
Lan. Aa!
<laughs>
Bala bak ya. bir nokta sekiz metre oğlum, bir sekiz.
Yani abi.
Temiz iş.
<laughs> Adamın kıçını şey yaptım lan, vurdum resmen. Ya şey yaptı ya. Sıla'yı orada paramparça ettiler. Helal olsun onlara.
Aynen.
Aynen.
Ya o kadar kişi arasından geliyor beni vuruyor ya.
Ne yapsın, seni vurmasın mı? Lan vurdum ama. Allah Allah, kaç kere vuracağım sana ya? Ya böyle saçmalık olamaz. iki üç kere vurdum çak diye ya. Bir bomba olaydı da şöyle fırlataydım buralara.
Temiz iş.
Aa.
<laughs> Bak hele ya. Bak hele.
İki kişi.
Ay yürü git. Şansa bak ya. Adam ulu uğrayacağını geldi bana sapladı lan içeri. Oha.
Oo. O neydi kız?
Masaya. O nerede kız?
Temiz iş. İki kişi.
Al, al.
Ya bu beyzbol sopası.
Ah be.
Abi adam beyzbol sopasıyla geziyor ya.
Beyzbol sopası çok fena.
Neredesin? Nerede abi?
Lan bala bak, bala bak ya.
Aynen bal.
Bala bak ya.
User disconnected from your channel.
Lan.
Buna da bal de.
Allah'ım bal bal. Bal akıyor resmen.
Aynen.
Oha, beleş bir kill gördüm derken onu vurdular.
Maçı kaybettin.
Evet arkadaşlar, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi e, isimleri okuyacağım ve videoma son vereceğim. Tokat harbiden güzelmiş. Hoşuna gitti mi dediğin tokatlar?
<laughs> Abi çok güzel ya.
Çok hoşdur. Arkadaşlar Blue, Lyra, Q B, Reşa, <laughs> N Asma, Flexa, Enes Bilge, Nightmare, Huysuz, Eren Bey, Rexi'ye çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi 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 Allah.
Hadi Allah'ım, hadi Allah'ım.
Hadi Allah'a emanet.